Asil kardeşlerim. Birinci İstanbul buluşması bitti. Şimdi dışarıdaki işlerimizi de bitirdik. Evdeyim. Hiç görüntü kalitesini düşünmeden bir araya geldik ve orada telefonla çekilenleri arka arkaya şimdi birleştirip buradan YouTube'dan atıyorum sizlere. Ta ki gönül gönüle, can cana aynı heyecan yaşayalım diye. Her zaman en büyük hayranınızım Çelebiler, Hatunlar.
Takılınca gene zaten o hareketleri yapıyor. İşte buna pars adımı denir. Bizim oyunumuzda çok büyük yeri vardır. E, müsabakalarda başıbozuk eğer pars adımı değil de Levent adımıyla oynuyorsa e, sabit seyyar. Sabitler, bak sabit hakemer, ortada seyyar hakem. Seyyar uyarı verir. Tamam, seyyar uyarı verir. Levent adam oyun oynayamasın başımız oyun diye. Şimdi geldik pars adımını anlattık madem o kadar. E, Türk oyunlarında pars adımını çok sık görürsün, özellikle yerde, e, denizde görmezsin pars adımını. Onu da anlatacağım. Yerde. Haydi sen şimdi Frank, Frank gardı al. Peki lunge yokken ben nasıl yaklaşacağım bu adama? Ha böyle yaklaşacağım. <laughs> Lunge yok. Ya da buraya doğru bakıyorum. Tamam. Birinci adım her zaman bu, bu Frank, Frank'in kafasında hep benim kafam veya benim kalbim var. Başka hiçbir şey umursamaz. Benim kafam, benim kalbim. Eğer duellocu birisi ise, silahşör birisi ise tabii benim elim eklenir buna. Yani ben böyle gideyim derken o bir kesse elimi, tamam. Karşılaşma bitti. Ben ne yapacağım? Elime girmiş şiş. Eğer silahşör biri değilse kafam veya kalbim. Ama Türk öyle değildir. Bu şimdi namluyu korumayı bilmez. Namluyu korumayı bilmez. Türk namlusunu çok iyi korur. Birinci eğitim namlu korumadır. Bak, birinci eğitim. Birinci eğitim kendi koruma değildir Türk'te. Neden? Çünkü kalkan bu işte. Can değil, can odaklı değil, vatan odaklı. Aha kalkan bu. Düşman burada gidiyor. Arkaya gitmiyor. Ama orada düşman şurada bir yere gitmesi lazım. Bana gelmemesi lazım. Yabancılar. Hayır, ilk önce namlu koruma. Namluyu korursam vatanı korurum. Namlu koruma. Türk namluyu çok iyi korur. Frank namluyu koruyamaz. <laughs> Haliyle Türk parsasıyla yabancı jurnallarda şunu görüyorsunuz. Nasıl sektim böyle? Sen de kal hala. Ben bir, bir iki adım daha atacağım. Sektim, vurdum. Sektim, vurdum. Ben şimdi ilerlerken sen şöyle benim boynumu kesmeye çalışacaksın. Enseden. Tamam, bir kez deneyelim, olmadan bir şey çalışalım. Yok değil. Ben sana söyleyeceğim. Çünkü ben heh, vurdum, şimdi boynumu kesmek istedim. Heh, çok iyi.
İlk vuruştan sonra sen çıkış yapacaksın. Tamam. O zaman Frank gardını aldı. Bende one çok, bende pars var. Hayır. Çektim, vurdum. Sen sonra tekrar, buradan tekrar keseceğim. Vurduktan sonra kapı çekiyorum. Vurduktan sonra vurdum, vurdum. Ense, enseledim. Sonra kapı çekiyorum. Tekrar. Tek çok güzel. Ben vurduktan sonra vurdum. Ha, şimdi sen çıkış yap. Evet. Duruyor mu tekrar? Ona vurdum. Yapabilecek misin tekrar? Herkes anladı mı? Bak, vurdum. İşte bu Türk, Türk oyunu. Başlayacak. Haliyle hep parsla yaklaşıyorum. Ben manevra yaparken bu yarıçapla manevra yapmıyorum. Ben manevra yaparken giderek yaklaşarak manevra yapıyorum. Bu bir helezon yani, girdap. Bu bir aynı yarıçapı takip etmiyorum. Yabancılar hep aynı yarıçapı takip eder. Neden? Çünkü <laughs> kendi odaklı. Yabancı manevra yaparken böyle manevra yapar. Ama Türk manevra yaparken girdap gibi. Her seferinde, her adımda yaklaşır. Şuraya. Her seferinde ben vuru noktasıyla adamı bak, ya boğazlayacağım ya da enseleyeceğim. Tamam mı? Ya boğazlayacağım ya da enseleyeceğim. Haliyle vuru noktasıyla boğazlayacağım ve vuru noktasıyla enseleyeceğim için mutlaka pay adım atmam lazım. Adam beni enselerken ve beni boğazlarken de denge noktasından içeride paydayla engellemem lazım. İple engellemem lazım. Beni şimdi ensele. Tamam mı? Sonra ben tekrar seni enseliyorum. Çek. Tamam. Boğazla daha rahat edeceksin. Beni boğazla. Evet öyle. Evet. Şimdi kendini koru. Hah, devam. Bir daha boğazla beni. Evet, evet. Hah. Tamam. Hadi bir daha. Çok yakın duruyorsun. Çevir boğazla. Çevir boğazla. Aha, enseliyorsun. Boğazla. Enseliyorsun. Boğazla. Yani eğer ben paydayla değil de payla engellersem ne olur? Boğazla beni. Boğazla. Bak. Sert vur, sert. Birbirimize affedeceğiz. Vur bir daha vur. Vur, sert vur. Vur, ha, sert vur. Öyle. Bak. Burada kala kaldı. Burada kala kaldı. Peki beceremedim. Yine aynısını yapayım. Tamam. Bu enerjiyi şurası tutmaz.
Bu enerji burası tutar. Ha, o zaman kılıçla ben yek vücut olacağım. Yek vücut. Birinci, bu ilk kuşak. Osmanlı kuşakları kullanıyoruz. Kapıkulu askerlerin kullandığı kuşakları kullanıyoruz. İlk kuşak mavi. İkinci kuşak sarı, turuncu. Mavi, turuncu, beyaz, kırmızı, siyah. Mavi kuşak. Mavi kuşak eğitimlerinde yek vücut eğitimi. Yani bununla benim bedenim arasında fark yok. Bu benim bir parça. Bu benim bir parça. Gel abi. Her seferinde, her seferinde paylaşım. Ee, adamı boğazlarken, adamı boğazlarken mutlaka, mutlaka vuru noktası eksenin üstünden geçecek. Mesela adamı boğazlayacağım. Adamı boğazlayacağım. Bunu boğazlama değil. Bu nizami değil. Frenklerde nizamidir. Ama Türk'te değil. Şu vuru noktası benim eksenimin üstünden geçecek. Enselerken vuru noktası hep ben de benim eksenimin üstünden geçecek. Eksenin ne olduğunu biliyorsun zaten. Vuru noktası hep şuralardan geçecek. Boğazlayacaksın, enseleyeceksin. Sen şimdi sallama. Bak. Boğazlama. <laughs> Sen boğazlıyorsun, sürekli boğazlıyorsun. Şey, korkuyorum, bu çek, çek. Ha, çek. Evet. Payda yaşa, payda yaşa, payda yaşa. Bak boğazlar. Ne oldu? Ha. Evet. Boğazlarken ve enselerken pay adımları unutma. Evet, ha? Tamam. Oldu. Tekrar, evet. Hem boğazı hem enseleyeceksin. Evet, evet. Çok çevirme, çok çevirme. Evet, ha. En basit, en basit teknikle devam edeceksin. Boğazlarken ve için. Evet, evet, tamam. Şimdi sen, sana yardımcı oluyorum. Sen devam et. Aynı, aynı devam et sen. Bak. Ha. Yakın, daha yakın çek. Çok yakın çekeceksin. Yüzüne yakın olacak gibi. Evet. Aynen böyle. Yakın, ha, yakın. Uzak, uzak çelmenin şöyle bir zararı var. Bana lütfen verirsin eğer. Frenk de böyledir. Ben şimdi, şimdi sen Türksün, ben gavur. Estağfurullah. Olur, falan sağ olsun. Şimdi bak, sen Türksün, ben gavurum. Şimdi eğer uzak çelersen, uzak çelmeyi uzaktan çel, uzak çelmeye alışırsan adam öğrenir, tamam mı?
Çok, çok uzun video oldu.
Öğrenir. Sonra sanki boğazlayacak gibi yapar ama düz indirir. Boğazlayacak gibi ama bacağı indirir. O yüzden sen son anda karşılayacak gibi yapacaksın. Son ana kadar yerleştir. Sen şurada tutmaya çalışacaksın, şurada. Adamın artık yön değiştiremeyeceği yer. Çünkü adam şöyle yön değiştirir. Şöyle yön değiştirir. Yön değil, çarpma anında çelmeye çalışacaksın sen.
Tabii hiçbir zaman kılıç böyle verilmez. Şöyle. Ha, tamam, evet. Sen bana sol elini tut. Sol eli hep solda taşı. Sol eli verme ya. Bak ben şöyle. Baş parmak tutuyorsun. Baş parmak. Evet, kolumuz baş parmak. Baş parmak. Biz Selçuklu, arkamdan benim enseme. <laughs> Selçuklular Gazneliler döneminde ya da Fatimiler döneminde artık şey değil. Yabancı kumandan üzerinde çok çalıştığı için Türkler üzerinde çok çalıştılar. Bir öğrendi ki Türklerin bütün kılıç oyunları bu baş parmak üzerinden dönüyor. Ve kılıç, Türklerin bütün kemankeşleri de baş parmakta hizalıyor, baş parmaktan bırakıyor. Şöyle onlar gibi böyle bırakmıyor, onlar böyle gelir kılıcı. Biz böyle geliriz. Emretti ki bütün yakalanan Türklerin baş parmaklarını keseceksiniz. O Selçuklular zamanında oldu. Bütün Türklerin baş parmakları. Ne kılıç kullanabilir, bütün oyun bunun üzerine Türklerde. O yüzden Türk'ün şu baş parmağı çok etlidir. Bak bütün Türklerin şu baş parmakları çok etlidir. Bunları savunmakta, oyunlar yüzünden. Sonra Osmanlı döneminde Bizans bunu fark etti. Bizans dedi ki her yakaladığınız Osmanlı'nın baş parmağını keseceksiniz. O günlerden kalan bir şeydir. Ben buradayım anlamında şöyle yaparsın. <laughs> Burada taunt denir, Turkish Taunt. Bunu duydunuz mu? T A U N T. T A U N T. Turkish Taunt. Yani meydan okuyorsun sen. Hayır bakalım. Hala, hala savaşa dönüyor. <laughs> Baş parmak üzerinde olur. Alırken de sen sol elle alırsın. Sol elle tutuyorsun ya. Hep kılıcı hep böyle şöyle taşıyoruz, hep böyle taşıyoruz. Şöyle. Şimdi sen yani bu şekilde tut şöyle. Ben şimdi senden alacağım. Eğer hemen dövüşeceksem baş parmağımdan alırım. Ama eğer barış halindeysek, eğer barış halindeysek ben gene, ben gene sol elle baş parmağımdan alırım. E baş parmak içeri girer ya dışarı, dışarı. Pekala, o zaman ben sana şu an bak, şu an ben sana nizami veriyorum. Hemen dövüşeceğim için böyle alabilirsin. Pekala. Baş parmak özelliği Türkler. Ya da iki bir iki. Yani iki dakika sağ el, bir dakika sol el, iki dakika sağ el. Dolayısıyla sol elli anında herkes kaybediyor.
Çift kart çalışıyorsunuz.
Çift çift çift. Her zaman çift, her zaman. Çift. Çünkü amaç aynı zamanda değil mi? Milli manevi değerleri canlandırmak. Solak, dinleyebiliyorsunuz öyle değil mi? Ha. Solak günümüzde sivil terminolojide kullanılıyor. Ama esasen askeri terminolojide. Solak diye bir kelime yoktur Türkçe'de. Solak diye bir kelime yoktur Türkçe'de. Ee, sol elli ya da sağ elli diyor. Hangi eline yazıyorsun denir. Yani yumrukla yemek, Levent gerçekten de karşı tarafın namlusunu yumruklar. Çünkü siperi var diye. Tamam, e, yumrukla. Abi. Evet. E, bu genç abi gelmek ister misin? Katılmak ister misin?
Şey ikinci.
Gel gel buraya gel. Özelliği beş kilodan fazla basınçla sapladığında böyle kavis verir. beş kilodan fazla basınçla sapladığında kavis verir. Ucu buruludur. İşte Alman gene A B seksen beşe sekiz yüz elli, yani Türk kılıcı yani. Dizaynı ikinci Mahmut dizaynlarını tercih ediyoruz biz. Yani Kore'nin ikinci Mahmut dizaynlarını tercih ediyoruz, tasarımını tercih ediyoruz. Abi bunu dikkatli bir şekilde benim boğazım kesildi. <laughs> Boğazım. Harika. Ensede. Çok güzel. En sen kılıçın için korkmayı sana güveniyorum. Boğazla ense. Boğazla, boğazla, boğazla. Boğazla güzel. Evet. Hızlanabilir. Çok güzel. Hızlanabilir. Harika. Sert. Sert. Çeliği, evet, çeliği hisset. Evet, çelik de her. Çeliği anla. Çeliği anla biraz. Evet, çok güzel. Evet. Dinle çeliği. Harika. Harika. Çeliği dinle. Bana güveniyorsun değil mi? Tamam. Güven bana. Bak kimi zaman böyle, böyle değil de ters de çevirebilirim aslında. Bu düz çeviriyorum şu an. Bu da ters, ters çeviriyorum. Devam. Bak.
Gerçekten siz, yani boynu siz boynu.
Bak. Bak. Ters de çeviriyorum. Niye ters çeviriyorum da devam et. Niye düz çelmiyorum da ters çeviriyorum? Çünkü akabinde karşı saldırı başlattığımda ters çeldiğimde şu daha rahat. Sen beni boğazlamak istesen bile ben seni yakalamış oldum yani. O yüzden kimi zaman da ters çevirir. Evet, ben evet şunu şaşırıyorum.
Bunu biraz daha dıştan mı çeviriyorsunuz? Bu daha yakından, bu daha uzaktan.
Bu daha yakın evet. Eğer benim omuz hareketimde bir sorun var, onu düzeltmem lazım.
Tek, peki daha yakın.
Yok, benim teknik hatam.
Ha, tamam.
Aslında böyle çelmem lazım da eğer konuşurken uzak tutmuşum. Aslında böyle çelmem lazım. Ben saldırıyorum, ben boğazlıyorum. Güzel. Bak sen, sen daha iyi çeliyorsun. Çok güzel. Bir de şunu fark edeceksiniz şimdi. Bir de şunu fark edeceksiniz. Sizinle benim namlum arasında şöyle bir fark var. Benim namlum burada geçerken ki hızıyla şuradaki hız arasında fark var. Dolayısıyla şuradan şuraya çok hafif bir ivmelenme oluyor bende. Ha, bu ama artık vücut artık buna uyum sağladığı için kılıç benim vücudumun bir parçası oldu on senedir. Halbuki bunu daha bir fark edeceksiniz. Senin saldırıyla benim saldırım arasında.
Buraya mı yoksa enseye hep ağzı mı?
Abi hep burası. Ağzıyla, değil mi ağzıyla? Ağza büyük zarar gelir ama bunu umursamayacaksınız. Ne yapalım? Yani sen şimdi beni boğazla, sen saldır. Evet. Şimdi oldu mu? Daha, daha. Sorun değil, sorun değil, sorun değil. Affedeceğiz. Kessen de affedeceğiz, her zaman affedeceğiz.
Evet, harika. Bak, Selim'in saldırılarında kılıcın çok kontrollü ve hep ve hep aynı hızda olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben saldırıyorum. Benim saldırılarımda kılıcın hala çok kontrollü ama eksenden geçerken ve çarpma arasında hız farkını görüyorsunuz değil mi? Fark ettiniz değil mi? Benim hep aynı noktayı yakaladığımı, e, çarpma esnasında da hızlandığını hepiniz fark ettiniz. Çok teşekkür ederim.